Filtrelerin montajı hakkında kısa bilgi. bir numaraya bu filtreyi takıyoruz. iki numara ortada böyle tüpü takıyoruz. Üçüncü bunu takıyoruz. Üçünü taktıktan sonra membrana girmeden suyu veriyoruz. Membranın giriş kısmından e, rekoru çıkartıyoruz. Bu üçünden geçen su hiçbir membrana girmeyecek, hiçbir yere gitmeyecek. Dışarıya e, bir boş kabın içerisinde beş litre, sekiz litre akıtıyoruz berraklaşasıya kadar. Sonra yeni membran filtreye takıyoruz. Sonra bu beyaz filtre, bunun kendi dirseği çubuklu. Bunu ittirdiğimiz zaman buraya geçiyor. Bunu takıyoruz. Daha sonra buraya bunu takıyoruz. Sizdeki şu iki filtrenin dirsekleri buna aynen uyumlu bunlara. Ee, yönünü bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde en son musluğa gidiyor. Bu sizler kendi söktüğünüz dirsekleri buraya takabiliyorsunuz. Her birisine uyuyor. Herhangi bir sorun yok. Bu şekilde eksik parça da olmamış oluyor.